Merhaba, Hayali Lezzetler mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle havuç, ceviz, tarçın gibi faydalı ürünlerin olduğu bir kek yapacağız. Şimdi tarifimize başlayalım. 3 adet yumurtayı kabıma kırıyorum. Yumurtaları direkt buzdolabından çıkartıp kullanmayın. Dışarıda biraz bekledikten sonra kullanın. Buzdolabından direkt çıkartıp kullanırsanız soğuk yumurta kekinizin kabarmasını engeller. Bir su bardağı toz şekeri de yumurtaların üzerine alıp 5-6 dakika boyunca çırpıyorum. Bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve kısa süreli çırpıyorum. 2 su bardağı unu eleğimize alalım. Daha sonra üzerine bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ekleyip eleyerek kek karışımımızı ekleyelim. Blenderla iyice çırpalım. Hamurum biraz cıvık geldiği için yarım su bardağı un ekliyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Yarım tatlı kaşığı tarçını eleyerek hamurumu ekliyorum. Mikserle birkaç saniye çırpıyorum. Bir adet havucu yıkadım ve kabuklarını soydum. Daha sonra rendeleyip kek harcıma ekliyorum. Bir su bardağı iri kıyılmış cevizimi de ekliyorum. Cevizleri blenderda çok çekmeyin. Un gibi olup da kek harcı içerisinde kaybolmasın. Kek harcımızı iyice karıştıralım. Bir tatlı kaşığı tereyağıyla kek kalıbımı yağlıyorum.
Daha sonra bir çorba kaşığı un ekliyorum. Kek kalıbının her tarafının unlanmasını sağlıyorum. Bu işlemi yapmazsanız kekiniz kalıba yapışabilir. Kalıptaki fazla unun gitmesi için kek kalıbını ters çevirip üzerine biraz vuruyorum. Bu işlemi lavabonun içerisinde yapmanız daha iyi olur, etrafın un olmaması için. Kek harcımı kalıbıma döküyorum ve 160 derecede 40-45 dakika kadar pişiriyorum. Kekinizin pişip pişmediğini kontrol etmek için kürdan testi yapmayı unutmayın. Keki fırından çıkarttıktan sonra soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra da kalıbı ters çevirerek bir tabağa aldım. Bu soğuk havalarda yanında sıcacık bir çayla içebileceğiniz kekiniz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.